Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 13 Mayıs Salı günü. Açtım oğlaklar fincanınızı. Şöyle görün siz de. Artık iyi anlaşmalar, güzel anlaşmalar, güzel kazanışlarınız olacak sizin için. Çok endişeler var ama bu endişeler sizin için bitiyor. Hayatınıza bir şans, bir uğur gelecek. Karamsar düşünceler bitiyor artık. İki ayrı yoldan bir haber gelmiş ama iki taraftan da üzüntülü haber gelmiş. Hangi taraftan telefon gelirse o tarafa doğru en çabuk gideceğiniz yer olacak. Yani hangi taraftan telefon gelirse o tarafa doğru yöneleceksiniz. İki tane hasta haberi almışsınız. Hayat artık umduğunuz gibi gitmeye başlayacak. Ama üstünüzde çok fazla dalgınlıklar var. Bu aralar birazcık dalgınlık, birazcık üzgünlük var. Soru işaretleri kafanızdaki tamamen bitiyor. Kendinize daha çok iyi bakacaksınız. Kendinizle daha çok ilgileneceksiniz. Etrafınızdaki kişilerle de gurur duyacaksınız. Sanki biri sizin arkanızdan dua ediyor gibi. Yüreğiniz göz göz olmuş. Sizin kendi şehrinizden, kendi ya da mahallenizden size bir talip çıkacak. Bir şeylere koşuşturmaktan dolayı işleriniz aksıyor. Bir işlerinizde bir aksaklık var. Karınca bereketi gibi bereket göreceksiniz. Kendi kendine hanenizdeki gençler birazcık alınganlık yapıyor gibi. Hanenizdeki gençler birazcık alınganlık yapıyor. Kafanızda böyle bir büyük bir taç olmuş. Tahtınızda, bahtınızda çok mükemmel ötesi olacak. Bir rahatsızlıklarınızı da aşacaksınız artık. Sizi görmeye gelecekler.
Sevinçten yerinizde zıplayacaksınız. Sevinçten yerinizde zıplayacaksınız. Olumlu bazı şeyleri gördükçe, duydukça. Alacaklarınız bir yerlerde kalmış ama size geri dönüp gelecek bu alacaklarınız. Bir şeyleri oldurmaya çalışıyorsunuz şu an. Bir şeyleri oldurmaya çalışıyorsunuz. Elinizden geldiği kadarıyla. Sevgiye ve şefkate de birazcık açısınız. Ok yaydan çıkmış verilen sözler gelecek vaatler yerine. Bu bekleyişinizin arkasından sürpriz gelişmeler olacak. Karşınızdaki kişiler, dürüst olan kişiler yapamayacağı sözleri vermiyor. Yani şu an bekleyişleri var. Gerçekleştikten sonra size ulaşacak maddi yönden mal mülk konusunda bir şey olacak. Yani en azından büyük bir rahatlama olacak kendi yaşantınızda. Çok acılar çekmişsiniz ama bunun sonu sefa sürmek. Evraklarınızı değiştireceksiniz ya da yenileyeceksiniz önünüzdeki günlerde. Tapu yenileme olabilir, sözleşme yenileme olabilir. Birçok şeyiniz bu ayın içinde ya da bu ayın sonuna doğru yenilenecek hepsi. Sizden fazla fazla bir şeyleri kopartmak için plan yapıyorlar sürekli. Yani fazla fazla istiyorlar sanki her şeyi. Yüreğinize çok şeyler koymuş. Yani içinize çok acı koymuş şeyler var yaşadıklarınız. Geleceğinizi parlak hale getirmek için kolay işler seçeceksiniz. Yani çalışacağınız iş çok ağır olmayacak ve çok kazandıracak. Ufak ufak parça parça sanki böyle bir paralarınız size doğru gelecek.
Üzüntüleriniz, aile üzüntüleriniz çok fazla sizin. Yani aranız hiçbir şekilde iyi olmuyor. Yani ailenizde bağlarınız kopuk. Karşınızdaki kişiyi anlamaya çalışacaksınız. Ne yapmaya çalışıyor? Yani anlayıp dinlemek, muhabbeti, sohbeti arttırmak kavgasız bir şekilde senin için iyi olacak, güzel olacak. Güçlülüğünüzü bir defa daha göstereceksiniz karşınızdaki kişilere. Tam bir horoz çıkmış. Adağınıza çok yakınsınız. Birilerine sürpriz yapmayı düşünüyorsunuz. Yani habersiz giderek. Siz hayatınızı yaşayamamışsınız ama en azından sevdikleriniz yaşasın diye veya çocuklarınız, anne babanız yaşasın diye bir şeyler yapacaksınız siz. Kendinizi umursamayı artık böyle unutmuşsunuz. Yani kendinizi unutmuşsunuz. Kendinizi şımartmayı unutmuşsunuz. Ses getirecek çok şeyler olacak hayatınızda. İşle alakalı, maddiyle alakalı, sevinçlerle alakalı, kavuşmalarla alakalı. Önümüzdeki günlerde olumlu sonuç almaya başlayacaksınız. Sırtınızda bir kambur var. Borç kamburu mu, kişi kamburu mu? Bunlardan da kurtulacaksınız artık. Niye gelmedin diye sitem eden kişiler de var size. Sizi bekliyorlar bir yerden. Yani gitmenizi veya gelmenizi. Bugün yarın kutlamalara doymayacaksınız artık. Yani bir şeylerin kutlamasını yapacaksınız artık siz hak ettik diye. Bir mesaj gelecek, pişmanlık mesajı. O mesajdan sonra artık kararlarınızı vereceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.